Otizmli öğrencilerimizin doğayla buluşması, toprağa dokunması onların hem duyusal hem de duygusal gelişimler açısından çok kıymetli.
Çocukların toprakla buluşması, duyusal olarak desteklenmesi, özgürce keşfetmeleri hem çocuklar hem bizler için çok kıymetliydi.
Bugün çok güzel fidanlar diktim. İleride hepsi onları büyüyecek. Çok mutluyum.
Bizim için harika bir deneyimdi. Belediye Başkanımız Görkem Duman'a çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir farkındalık adımı oldu. iki Nisan dışında hatırlanmak da bizim çok hoşumuza gitti veliler olarak. Buna vesile olan, bunun için emek veren ve çalışan kurumumuz İzmir Odak Gelişim Merkezi, Belediye Başkanımız Sayın Görkem Duman olmak üzere emek veren ve çalışan herkese içtenlikle teşekkür ediyorum.
Hem toprağa hem öğrencilerimizin kalbine umut ektik diyebiliriz. Bu fırsatı bize verdiği için Buca Belediye Başkanımız Sayın Görkem Duman'a ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.